Selamünaleyküm. Barbaros. Baksana ortam gergin. Bu adamlar buradaysa bile dövebileceğimize emin misin sen?
Lan pire. Oğlum sen bana işimi öğretir oldun da benim mi haberim yok lan?
Nasıl abi?
Oğlum adamların izini buldum diye bir şey demiyorum şimdi sana.
Abi. Çıktı bak mafyacık. Bak bunlar birbirine kaş göz yapıyor, ince ince uzayacaklar. Demedim mi ben? Dedim bak sen, ben sana deme dedim. Allah Allah.
Yine üstümde pas, yürüyorum üstelik çürürken ah. Bir de gülsünler az, diye diye diyoruz çöplükte dans. Yine elimde tas, üstelik kuşlara sümbüller az. Yere düzgünce bas, ömür üç günden az. Ne grisi gök her şey toz pembe. İnsanların önlerinde bol kepçe aş. Martılar ağlamıyor çöplükte. Yol yakınken hepinize dönmekte Kara kara çocukları
Nereye lan? Kaçma kaçma.
Abi dur vurun.
görmekte var.
Gel lan gel barışalım gel.
Allah.
Gel.
Barbar abi yerim.
Ayağız bir parlayıp bir
Dövme beni.
Allah.
Gel.
sönmek de var. Ayağım bizde kostüm ne böbrek sağ ol. Bu mekanda koca şehrin izi var. Üstümüzde sisi var. Tüm oksijen var. Her yer kollarını ısıran, koklarını savuran, gözlerini kaçıran. Ölüm ormanı. Bir uzvunu kaybedince bölüm sonlanır. Ben aklımı çöpe attım, gözüm dolmadı. Bu çöplük
Maşallah tosun gibi güzel oturdu.
Yine üstümde
Oğlum nereye lan? Gel. Geç.
Bir de gülsünler az.
Lan daha bilmeden kenefe müdürlük yapmaya kalkan salaklar. Sizi bir daha bizim mahallede görürsem var ya. Ulan yeminim olsun var ya Allah yarattı demem. Bir daha insan içine çıkartmam lan sizi.
Tamam Duydum.
Duydun mu lan?
Duydun mu lan Barbar abini? He? Bir daha size bizim mahalle yasak oğlum.
Bir daha olmaz abi, vurmayın.
Akıllı olun oğlum.
Evlat nihayetinde sevgi. Ne derse desin, ne yaparsa yapsın hoş görüyor insan. Ne yapacaksın?
Sen yanlış anlamışsındır Hakkı. Öyle Asena büyüklük falan taslamaz bence.
Öyle öyle. Bunun anası da öyleydi. Küçük dağları hep ben yarattım derdi. Beni beğenmezdi. Yanına uygun görmezdi.
Aynı anasına çekmiş bu kız da. Bugün yeni yazıhanesinde gel otur baba şöyle karşılıklı bir kahve içelim bile demedi biliyor musun? Çok gücüme gitti çok.
Hoş geldin oğlum, gel.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasıl geçti ilk günün bakalım?
İyi. Ya çok büyük okul be. Yani bir taraftan öbür tarafa yürü, bütün gün canım çıktı.
Uy, yorulmuş benim güzel evladım. Oy, oy.
Ne yorulmasıyım şöyle. Genç adam yorulur mu hiç?
Ne yaptın, yeni arkadaş buldun mu?
Ne arkadaş anne ya. Zaten bugün bir tanesi elimde kalacaktı da zor tuttum kendimi.
Ali, biz ne konuşmuştuk seninle? Hani saygıda kusur etmeyecektin? Hani ne efendi, ne çalışkan bir çocuk dedirtecektin kendine?
Ya tamam baba. Ama bu zengin tayfasının da afrası tafrası bir başka yani. Yani yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında yine de bir tavırlar, bir tripler. Sanki sanarsın bütün dünyanın yükünü sırtında taşıyor deniyor.
Acıktın mı sen yavrum? Yemek hazırlayayım sana.
Yok, istemez sağ ol anne. Ha ablam da var ya. Yani bu küçük dağları ben yarattım havasında. Bugün arayayım mı teşekkür edeyim dedim telefonda. Hani yallah der gibi suratıma kapattı.